Defterimi gösteriyorum bakın. Bakın. Burada sulu boya yapabiliyorsunuz. Yani kalemle de ama. <coughs> Bakın arkadaşlar. Şimdi açıyoruz. Yani benim için oluyor. Bir önce bir bakın kalemi ve fırçayı boyayacağız. Yani fırçayı boyayalım ama yani bu da fırça, bu da fırça. Bakın öncelikle böyle yapıyoruz. Şöyle güzelce bir um, yıkayalım. Yani yıkamak zorundayız ama yıkayacağız işte. Hı, ne yapalım ki? Anne gelir misin? Sen dalga mı geçiyorsun para şapşal? Ablam ödev yapıyor. Sulu boya yapıyor.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sulu boya yapacağız. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sulu boya yapmayı göstereceğim. Göstereceğim. Şöyle bir batırıyoruz. İster Anne.
Efendim?
Anne bak. Sen de istersen beni izle. Ne olur.
Tamam, ben seni izliyorum.
İstemiyorum.
İzliyorum işte.
İstemedin.
İzleyeceğim şimdi.
Bu ne? Ne yapıyorsun sobayı?
Halı. Kurutmaya çalışıyorum halıyı.
Islak mı? Anne evin boyanmış.
Islak kızım.
Anne evin boyanmış ya. Önemli değil ama değil mi?
Evet.
Pes pembe oldu. Anne mavi de su, suya batırıyoruz değil mi?
Evet.
Mavi de suya batırmıyoruz.
Hadi bakalım, yap bakalım. Bu telefon seni neden görmüyor? Evet.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sulu boya yapmayı öğreteceğim. İsterseniz şöyle de tutabilirsiniz. Bakın size yaklaştırayım. Şöyle.
Bir saniye ama ne boyayacağını gösterdin mi?
Bunu boyayalım.
Bunu mu?
Evet.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün trafik levhalarını boyayacağız. Bakın. Bu ışıklar, bu yaya geçidi. Bunları boyayacağız size. Burada da çocuk yola gitmiş. Annesi ya da babası ya da yoldan geçerken biri çocuğa yetişmeye çalışıyor. Bunları göstereceğiz size. Evet bakalım, ışıkları boyayalım.
Evet.
Işık, trafik ışıkları nasıl? Hangi renk?
Bu yeşil olabilir.
Evet, yeşil. Başka?
Sarı nerede? Sarıda ya, sarıyı da buna yapabiliriz.
Evet, bir tane daha ışık var. O hangi renk?
Kırmızıyı da bu, bu rengi.
Evet. Sen hepsini biliyorsun ama.
Elim boyanmış. Evet.
Hadi boya o zaman. Sarı, kırmızı, yeşil.
Dur, elim boya olmuş.
Tamam.
Onu siz, silelim.
Tamam.
Ama bak ben başka sayfaya geçtiğimde sen tamam demelisin.
Tamam diyeceğim. Hadi sen önce ışıkları boya.
Tamam. Bu hangi renk oluyordu? Yeşil.
Evet, önce yeşil boya.
Evet. Hangi yeşile? Buna mı?
Evet, onu.
Tamam, yeterli bu kadar bence.
Bence de.
<laughs> Tamam. Boya bakalım. Evet, çok güzel oldu. Tamam. Yeter. Evet.
Şimdi kırmızıya geçme vakti.
Evet. Tamam. O da yeterli bence.
Bence de. Fırçamın fırçası bozulmuş.
Evet.
Niye bozuldu yoksa?
Tamam, o da yeterli. Taşırdık biraz ama olsun.
Evet.
Sen çok sulu bırakıyorsun ondan. Şöyle suyunu sıyıralım.
Evet.
Sonra sarıya geçelim. Hadi. Suyunu sıyırdın ama içine neden koyuyorsun geri? Böyle sıyırdık. Evet, sarıya geç. Sarı boyaya.
Şöyle güzel yıkadım. Düzelttim mi? Bu kadar değil değil mi? İsterseniz şöyle yapabilirsiniz.
<laughs> Tamam.
Bakın yaklaştırayım.
Tamam, teşekkür ederiz. Öyle tutacağız biz de.
Rica ederim. Şöyle yapabilirsiniz.
Evet.
Şöyle tutabilirsiniz. Yani çubuk gibi. Bakın ama ben yapamıyorum.
Evet, burayı da boyuyoruz şimdi biz.
Sonra da buraları boyayacağız değil mi?
Evet, boya. Ama neden sarı boyayı sürüp de suya soktun sen?
Bitireceğiz değil mi? Sıyıralım.
Sarıyı boyayacaksın. Seni bekliyoruz.
Tamam.
Tamam, hadi. Boyar mısın? Yeter bu kadar boya.
Bence de.
Tamam, bu kadar yeter. Şimdi Buğsem size trafik ışıklarını gösterecek. Bakın. Aa, kaydığı için boya oldu. Gördünüz mü? Kırmızıyı çok sürmüş demek ki. Sarı, kırmızı, yeşil diye gösterecektim size arkadaşlar. Aa, kaydı kırmızı boya. Çünkü Buğsem çok boya sürüyor. Hmm.
Ama önemli değil. Sizi sileceğiz birazdan, tekrar yapacağız.
Tamam.
Şimdi bunlara geçtik.
Tamam, hadi onları da boya.
Sonra da bunu boyayacağız değil mi?
Tamam, evet.
Onun şapkası mavi olmalı lazım.
Hangi renk yapacaksın?
Mavi.
Tamam, yap. Seni bekliyoruz.
Şaka yaptım.
Ama bir şey söyleyeceğim. Biraz acele etmen gerekiyor. Videomuz, videomuzun süresi doluyor. Birazdan kapatmak zorunda kalabiliriz.
Hı hı.
O yüzden acele boyamalısın. Hadi bekliyoruz seni. Boya. Karar ver artık.
Bunu.
Tamam, turuncu.
Hayır, bu turuncu değil.
O hangi renk?
Bu sarı, bunun, bu bunun arkadaşı.
Evet, hardal diye de geçiyor. Arkadaşa yakın renkler. Hadi. Tamam, bu kadar boya yeterli.
Sanırım.
Bunu boyayacaksın. Evet arkadaşlar, tabii ki Buğsem hastalanıyor her zamanki gibi.
Evet. Ama sonunda uyuduğumda iyileşiyorum.
Biz Buğsem'i bir türlü iyileştiremiyoruz. Çünkü Buğsem çok hassas bir çocuk ve sürekli hastalanıyor.
Evet.
Oysa ki daha yeni iyileşmişti, değil mi?
Evet.
Tamam, bunu hangi renk yapacaksın?
Bunda hmm, pembe.
Tamam, pembe yap.
Pembeye geçtim. Pembe koyduktan sonra siyaha geçelim. Bunu siyaha boyayalım. Bu, bunu yapmadık daha değil mi?
Bunu boyayacaksın şimdi.
Ama az boya süreceğim. Kapı çaldı.
Evet.
Ama saklanmam lazım.
Arkadaşlar, Buğsem'in babası geldi. Görüşürüz. Bay bay yap.
Bay bay. Ah ah.
Bu kadar boyayabildik. Biz size tekrar video çekeriz arkadaşlar.
Saklanayım.
Bay bay. Buğsem'in saklanması gerekiyor.
Yatağın başına. Kesinlikle yatağın.